Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bir gün önce kayısımı bahçemden topladım. Böyle temizledim. Çekirdeklerini çıkarttım, yıkadım. Akşamdan kat kat aralarına şeker koydum. Sabaha kadar böyle sulandı. Suyu çıktı yani. Şimdi ocağıma koydum. Şeker eriyene kadar bunu böyle, yani şeyde kayısıda şeker kalmayana kadar kayısını geri içinden alacağım. Şerbeti koyulaşınca geri koyacağım. Bunlar arasından şöyle lokma lokma güzel çıkıyor. Böyle kahvaltıda böyle alıp güzel oluyor arkadaşlar. Bu da vişne. Vişneyi de aynı şekilde yaptım. Bunun şekeri eridi. Şimdi bunların şey, çiğitlerini aldım yalnız, çekirdeklerini. Şeker biraz daha var. Bu eriyene kadar. Şu köpüklerine de ayrıyeten birazdan gösteririm. Köpükleri olmaması için. Bakın böyle. Çok yetmiş kayısı değil. Yumuşak değil yani. Böyle. Şekerler eriyene kadar duracak. Şimdi vişneleri içinden alıyorum arkadaşlar böyle. Çok ezilmiyor, dağılmıyor o zaman. Su içinde hiç yok. Şekeri eridi. Allah'ım güle güle yemek nasip etsin ya Rabbi. Şimdi kayısımızı alacağız. Nazik şekilde.
Kayısısını aldım içinden. Vişnesini de aldım. Şimdi bu kaynamaya başladı. Kayısınınki. Arkadaşlar bu köpüklenmesi için ben hemen şöyle yarım kaşıktan şu kadar margarin yağı atıyorum. Köpüğünü alıyor yani. O çok olduğu için azıcık onu fazla attım. Şunu da vişneye atıyorum. Köpüğü kalmayacak şimdi. Bunu biliyor muydunuz? Bakın azaldı. Gördünüz mü? Püf noktası bu. Bu da aynı şekilde. Taşarsa Allah korusun. Ne ocak kalır, ne ev kalır. Kısık kaynarsa şekerleme hiç olmaz. Gerçi limon tuzu da atacağım birazdan. Biraz koyulaşsın. Böyle canlar. Şimdi kaynadı. Hafiften koyulaşmaya başladı arkadaşlar. Bu da. Şimdi limon tuzu. Bu kadar atıyorum. Bir tatlı kaşığı da buna. Şekerlemeyecek. Şekerlerse hiçbir şeye yaramaz. Emekler boşa gider. Balkonda da sultan papağanım var arkadaşlar. Minik kuşum var. Maviş, muhabbet kuşu yani.
Ses solu hiç durmuyor. Viç viç ötüyorlar. Bakın gördünüz mü? Konuş. Irmağının akışını ölürüm Türkiye mi söylüyor arkadaşlar? Konuşan kuş yani, konuşuyor. Böyle. Bahçede de eşim oturuyor. Çayımızı kahvaltımızı orada yaptık. Asmaların altında. Sustu ben gelince arkadaşlar. Ne yapıyorsun paşa?
Gölgede oturuyorum ya.
Çayın soğudu mu? Asmalarımız. Bu aloe vera. Bu böyle bir çiçek. Evet canlar. Koyulaşmaya başladı. Yanımdan hiç uzaklaşmıyorum arkadaşlar. Yani boş durmuyorum. Bir yandan da açma poğaça yapmıştım. Böyle. Bunları toparlıyorum. Sabah kahvaltısına yedik. Böyle. Fosur fosur çok güzel oluyor. Bakın. Bunları pişirdim şimdi de. Boş durmak yok. Geri reçelimize devam. Evet arkadaşlar. Kayısısı olmayanlara da yollayabilirim. Kayısılardan. Bakın ağaçlar kaç tane ağacım var. Vişne. Toplayamadım, vişneye duruyor. Kuşların nasibi.
Yapraklarımı buradan salamura yapıyorum arkadaşlar. Buradan. Üzümlerde. Siyah üzümden. Arkadaşlar şöyle de kayısı sermiştim. Kayısı kurusu olacak. Üstüne tül örtmüştüm. Sinek konmasın diye. Şimdi sıcak bayağı kızdırdı. Tülünü açtım. Sinek konmasın diye. Şimdi sıcak ya bayağı. Sıcağını yesin kurusun. Böyle. Canı çeken varsa da kayısı var. Arkadaşlar bakın bahçemde. Sararmışı da var. Gosi de var. Olgunlaşmışı da var. Böyle. Ben bundan yaptım bu ağacınkini. Burada da asmalarım var. Şöyle yukarısında kaldı, toplayamadım. Kirazlı, vişneleri pardon. İşte fındık ağacı. Gördünüz mü fındıkları? Çok iri oluyor. Biraz şu duvarın üstüne çıktım, topladım ama çoğu duruyor. O da kuşların nasibi. Şu armudu da haşladıydım arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Maşallah demeyi unutmayın. Aha da buradan açtık yeri. Şunu da geçen sene haşlamıştım. Kayısılar çok. Kayısısı olmayanlar yorumlara yazabilir. Bu da ayrı bir erik. Önce yeşil oluyor, sonra böyle kızarıyor. Böyle. Böyle de kurularımız kuruyacak Allah izin verirse. Allah'ım güle güle yemek nasip etsin. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun şimdilik. Reçelimizde görüşmek üzere. Evet, tekrardan kıvamı yerine geldi. Güzel oldu. Bak, gördünüz mü böyle? Vişnesini attım içine geri. Kaynarken almıştım. Kayısılarımı da koyuverdim içine. Bakın.
Son damlalar böyle olunca olmuş sayılır. Kayısıları çok öldürmüyorum yani. Böyle. Böyle olacak. Oldu bile. Böyle olacak. Beğenip abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Canı çeken olursa da bahçede kayısım var. Bir ağaç duruyor. Arkadaşlar bu olmak üzere. Biraz daha kısayım altını. Beşer dakika daha. Tamamdır. Evet, reçelim bitti. Son hali arkadaşlar. Bakın kıvamı böyle. Bunun da böyle bir tane çiğit kalmış çekirdek. Biraz ayırdım. Kıvamı şöyle. Bakın. Gördünüz mü? Bu vişne. Bu da kayısının. O soğuyunca böyle olacak. Şimdi biraz üzerine karanfil atacağım arkadaşlar. Tat verir, güzel kokusu olur. Biraz da buna. Son hali bu. Tamamdır. Beğenip abone olup yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kayısı olmayanlara da yorumlara yazın, yollayabilirim. Gerçekten diyorum. Bizde yalan yok. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.